Ses bir iki. Ses deneme.
Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Hala evdeyim. Bugün çıkmadım daha dışarıya. Hava bulanık galiba. Bahçede iş yapamayacağız. Ee, pazara gideceğim. Pazarımız var bugün bizim çarşamba. Çarşamba günleri pazarımız oluyor. Şöyle bir de dışarıyı göstereyim. Bayrakları astım buraya. Böyle rüzgardan hepsi içeriye dönmüşler. Hiç çıkarasım yok ya. Bence her takıldığı yere çok güzel yakışıyor bunlar da. Ama yağmur yağacak gibi. Umarım ıslanıp da rengi solmaz. Bu da benim kara çirkinim. Çirkin oğlum benim bu. Değil mi oğlum? Kara. Oğlum. Pişt, pişt. Benim oğlum bu. Evet. Değil mi anneciğim? Bebeğim. Annem kendini sevdirecek. Bir tanem. Bu maalesef yalnız kalıyor akşama kadar. Ama yapacak bir şey yok. Bahçede iş çok. Gerçi bugün dediğim gibi bahçeye inmeyeceğim galiba. Şimdi hazırlanıyorum. Çıkacağım yavaştan. Allah'ın izniyle gidebilirsem bugün anneme. Biraz evde takılırız bugünlük. Parfümümüzü de sıktık.
Görüşürüz. Annem yollarımı gözlüyor, balkona çıkmış. Bugün geç çıkınca pazara gittim. Dediğim gibi pazarda çekim yapamadım yine. Aldım. Köprü yüksek, inemiyorum, yoruldum. Şimdi ineceğim inşallah. Öyleyim ben de. Konuşuyor oradan. Ne konuşuyor acaba? Bak orada. Komşuyla mı konuşuyor? <laughs>
Ne diyor?
Sonunda kurtulduk gösterilerden de. Gidip geliyorlar. <laughs>
Olur mu oğlum? En güzel bir şey. Biz çocukken ne kadar sevinirdik biliyor musun?
Vallahi biz de severdik.
on dokuz Mayıs'a gitmeye.
Ama anneanne tek yaptıkları şarkı çalmak ve gösteri yapmak.
Aynen biz de öyle yapardık. Ama nasıl sevinirdik biliyor musun? Ne zevkli olurdu.
Eğlenceli olur oğlum ya.
Ben sıkıldım.
Ya sen ders yapmayı seviyorsun, onu anla.
Dersten en azından sıkılmıyorum ama bir de.
Allah Allah. Hep boş geçiyor derslerimiz. Çok sıkılıyorum diyor.
Allah'ım yarabbim. Ay oğlum.
Derslerde daha az sıkılıyorum.
Ne o ağaç kakan mı? Tır tır diyor şeye.
Bence de ağaca uyuyor. Ondan. Büyük bir kuş.
Biri çarşıya gitse.
Aynen öyle ya.
Çınar sen mi gitsen, ne yapsan?
Bir de ben
Çarşıya gitsen, alışveriş yapsan gelsen, bir mangal yaksak.
büyümem gerek.
Şurada bir mangal yaksak. Çay demlesek.
Büyüyebilsem, büyüyebilsem
Ay. O taraf temizlenecek.
Gübre taşınacak.
Gübre taşınacak. Çok iş var, o perdeleri takılacak. Bahçenin etrafına. Yarın bir gün görmeyiz. Bir tavuk girer. Talan eder çıkar. Ona göre.
ben bir tavuk gelir bahçe yok olur.
Aynen oğlum. Bir sürü tohum var. Deşiyorlar toprağı.
Çınar sen ayvanın çiçeklerini gördün mü oğlum?
Evet.
Bak bir bak ne kadar çok çiçek açmış.
Bak şey ne diyorlar? Ayva çiçek açmış. Yaz mı gelecek?
Ayvanın çiçeği çok olunca da kış mı çok olacak?
Aynen öyle. Öyleye benziyor.
Bu sene ama geçen sene olmadı.
Eskilerin şeyi, tecrübesi.
Bu sene olabilir yani.
Geçen sene ayva çiçeği çok azdı.
Azdı.
Ve olan da dört beş ayvaydı. Başka bir şey olmadı. Bu, bu ama
O dalın, dalındakinin hepsi olursa var ya ayva yere yapışır.
tonla, tonla ve ağaçlar yerlere kadar yapışır. Her zaman öyle oluyor çünkü. Kırılıyor dalları.
Bu anneannem gibi başka bir ağaç bulamamış burada. Hep evin önüne olduğu gibi ayva dikmişler.
Vallahi ben de anlamadım. Rahmetli sanki sınır belirtiyor gibi ayvaları dikmiş gitmişler.
Her yer ayva.
Bir de akasya, dikenli akasya.
Ha akasya.
Akasya güzel bir bitki ama çok dikenli, yaklaşılmıyor ki.
Sarıyor bir de şey ya, arsız. Özellikle diksen bu kadar tutmaz.
Tutmaz. Tutmaz.
Meyve ağacı falan olsa çoktan ölmüştü o.
Kendi yeniliyor.
Çam ağacı var ya bir tane güzeldi.
Sapsarı oldu bak, ölü, ölmüş.
Sarardı öldü ya. Karga gaklıyor, para geliyor bana.
<laughs> İnşallah.
Kargalar beni seviyor ya.
İnşallah. Ay.
Anneanne her şey neden inşallah diyorsun?
Gelmesin mi oğlum? Ha?
Hayır, bütün her şey inşallah diyor.
İnşallah dersin. İnşallah'ın anlamını, anlamını biliyor musun?
Hı.
Ne?
Ama bir tek dediği inşallah olur.
Anlamını biliyor musun? Neymiş?
İnşallah olur. Mesela olmasını istiyorsun.
Allah'ın izniyle.
Yani.
Genç nesil gümbür gümbür geliyor anne.
Niye?
Hepsi sülün gibi uzun boylu.
Vallahi biraz da şeylere bilmiyorum, bunların fikirleri farklı geliyor bana.
Ya fikir yönünden değil. Evet birazcık şey bozulma var.
Var tabii.
Ama ben şey olarak diyorum, dış görünüş olarak diyorum.
Ha tabii, neyse değişiyor.
Hepsi uzun boylu, evet, sülün gibi böyle.
Avrupa çocukları gibi olmaya başladılar.
Aynen şey, hepsi değişik bir tipleri var. Eksi, şey, eskideki gibi sönük tipler yok yani pek.
Sonuç derken
Şimdikiler rahat yiyip içiyorlar da ondan.
Değil mi?
Bakım var, bakım. Ama işte bu, bunlar da hormonlu yiyor. Sonu ne olacak? Sonu ne olacak? Eskiler bari hormonlu yemiyordu.
kendileri mi yetiştiriyorlar?
Tabii ki. Bir de üstelik o zirai ilaçları, ilaçları hiç kullanmıyorlardı.
Geçen bir arkadaş söyledi ya. Şeyi, süt ürünlerini kesinlikle köylüden alıp içmeyin diye haberlerde duymamış.
Neden?
Hastalık bulaşıyormuş bilmem ne.
Hayır. O hazır süt sanayisi şey olmasın diye bence.
Ben dedim ha, aynen öyle gerçekten. Yeri geliyor tereyağı yemeyin, süt yemeyin.
Hı. Diyor, olur mu? Doğal olan her şey güzel bence.
Ha, biz yemiyoruz ama kuyruk yağı yemeyin. E, bakıyorsun hep doksan yüz yaşına kadar yaşayan insanların hepsi kuyruk yağıyla, tereyağıyla, kaymakla.
Vallahi var ya, ben kuyruk yağını hayatımda sevemedim.
Ben de sevmem kokusundan.
Yemem. Yaklaştırmam da. Sağlık yönden aslında iyi olduğunu söylüyorlar. Ama tereyağını mümkünse doğal köylüden alacaksın. Yemeklerini onunla ve has zeytinyağı alacak.
Ne yapıyoruz? Araba tekerleği. Şey, margarinlere, margarinlere talip.
Bilemiyoruz ki neyle yapıyorlar. Evet, neyle yapıyorlar.
Bunlar da alışık değil. Tereyağla yap bakalım bir poğaça, pasta bir şey.
Yemezler. Yemezler, kokuyor derler.
Yemiyorlar. Bunlar da bir enteresanlar.
Ne yapacaksın kızım?
İnek sütü e, ot kokuyor.
İnek sütünü içmiyorlar hiç.
Ondan sonra tereyağı ağır kokuyor.
Her şeyi bir kulp buluyorlar. Et yemezler. Değil mi Çınar?
Mesela çok yemem.
Ye, sen de yemiyorsun, ablan da yemiyor. Balık yemiyorsunuz.
Ben ucucuk yiyorum.
Ucucuk. <laughs> Azıcık.
O da zaten hiçbir işe yaramaz. Değil mi?
Yani bir tane hamsi yemeğiyle balık yedim mi zannediyorsun?
Bir tane yiyor mu?
Bir tane, iki tane. Maksimum ekmeğin arasına üç tane koyduruyor. O da hamsi yani, başka şey de yemez. Balığı da yemez.
Ben yine de balıktayım. Çünkü tavuğu hiç yemiyorum.
Balık mı?
Balığı da az yiyorum.
Tavuğu hiç yemiyorsun, evet.
Tavuğu hiç yemediğim için balık en azından daha iyi geliyor.
Ama tavuk döner yiyordun eskiden, onu bari.
Çınar sen geçen sene yiyordun.
Evde yapıyorduk, evet evde yapıyorduk. Döner hatırlıyor musun? Tavuktan, tavuk göğsünden. Onu yiyordun gayet güzel.
Ama az.
Ha, çok vitaminli bir parçası değil ama yağı yok.
Dönerciden alıyordun yiyordun.
Çocukken ne yapıyordu hatırlıyor musun?
Yemiyor mu şimdi o dönerciden al?
Yemiyor. Her şeye bahane buluyor. Çocukken, küçükken ne yapıyordu bebekken?
Hı.
Kasaba girince kasabın camına yapışıyordun. Et, et, et istiyorum diye, hatırlıyor musun?
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sadece köfteyi seviyor. Yiyor yani birazcık.
Kıyma, köfte.
Evet.
Ondan da zayıf işte. Sürekli hasta oluyorsun her şeyde. İnsanlar giyinmiş, süslenmiş, yürüyüşe geliyor. Gelin kız buraya, çalıştırayım sizi. <laughs> Birinin eline bel vereyim.
Bunu bahçeye girmiyorlar. Ben yaparım diyorlar.
Ha, te, temiz yapılmış. Çiçekleri orada, havuz orada. Kamerada oturuyorsun. Oh ne güzel keyif sürüyorlar diyorlar. Halbuki yorgunluktan oturuyoruz, hiç keyfini de alamıyoruz.
Domatesin oluyor, biberin oluyor. O kadar uğraşıyorsun bütün bir bahar boyunca onlar gezerken. Sonra aman pazarda şu kadar.
Öyle.
Ha.
Öyle diyorlar.
Ya bir onunla bir uğraşan bir çiftçiyi bir gel de bir gör. Bir gecede hormonu basıp.
Hele en üzüldüğüm nedir biliyor musun? Kabak verdiğin insan yapar onu. Pazarda kilosu beş lira on lira. Bunu niye söylüyorsun?
Değil mi?
Yani.
E dik bakalım kendin bir.
Yo biz parayla mı satıyoruz sana? Güzel yap pişir hormonsuz yiyecek diye veriyoruz.
Değil mi?
Ha bir de güzel söylüyor pazarda beş lira on lira. Hiç para etmiyor. Biz satıyor muyuz sana?
Acaba neden satmıyoruz?
Satmıyoruz oğlum, biz gitmiyoruz pazara falan.
Oğlum bile satacak kadar çok ekmiyoruz ki, biz kendimize göre ekiyoruz. Fazla geleni de seven, ha, seven isteyen kişilere verelim diyoruz.
Bir iki kişiye ha, hatırı geçtiği, hatırımızın şey yaptığı insanlara vermeye çalışıyoruz.
Ha. Yo, hatırla da alakası yok. Şuradan birisi gelse hemen sen eline bir şey sıkıştırıyorsun yani. Bir selam verse onu bile çeviriyorsun.
Veriyoruz.
Hiç tanıdığın insanlar aldın mı şu ayvalardan?
Yo, hep tanımadıkları aldı.
Hep tanımadıklarımız yoldan geçeni çağırdın gelin ayva alın diye. Ya da ne bileyim meyveye, şeye, sebzeye.
Ne yapacağız Özge? O kadar ayvayı ne yapacağız?
Yok insan yesin ayrı bir şey de bir de küçümsemeleri.
Sanki çok önemli bir şey değilmiş gibi. Ya pazarda da var. İyi de arkadaş bir gecede attığın hormonla ha büyütülen bitkiyle sen burada tertemiz suyla şey yapıyorsun.
Büyütülen hormonlu bitkiye bununla kıyaslıyorlar bunlarla.
İnek gübresinden başka bir şey dökmüyorsun.
Bir de dinlenmiş kaç senelik gübre yani.
Ha. Herhangi bir hormonu ilaç bile yapmıyorsun.
Yok yok. Hiç yapmam.
E ben kendi çocuğuma yedirmediğim bir şeyi sana yedirmiyorum ki. E git al o zaman pazardan hormonlu hormonlu otur ye.
İşte önemsemiyorlar.
Şimdi ona çok üzülüyorum ben de.
Ben çoğu insandan da gördüm. Sebze ekiyor, bir gecede büyüsün diye dolduruveriyor hormonu.
Senin de çürüyor. Ama Rabbim yedirecek olduktan sonra on tane domates veriyorsa ikisi çürüyor.
Ya doğal şey bulacaksın.
İkisini böcek yiyor, ikisini kurt yiyor.
Doğal. Ha.
Yani herkesin her şeyin nasibi var.
Valla ben geçen sene bak mahallede herkesin domatesi çürüdü. İlaç almaya kalktılar. Benimkinin başında top çiçekleri dikmişti.
Ay işte bak yani.
Eskinin tecrübesi, eskilerinin. Hiç domateslere hiç böcek de gelmedi.
Ne kadife çiçeği.
Kadife çiçeği. Kadife çiçeği. Şey de gelmedi. Şahane oldu. Böceklenmedi de, kurtlanmadı da.
Yani onun da şeyi doğal yöntemini bulacaksın. Bak odun külü diyorsun mesela. Mantıklı geliyor bana. Çünkü ne zarar verebilir?
Öyleymiş.
Hani kömür külü olmayınca ya da ya, dediğin gibi plastik yakıt.
Domatesin etrafına şöyle, fidanın etrafına dökecekmişsin ama plastik falan yakmayacaksın.
İşte plastik olmayınca ne bileyim kömür olmayınca içine gayet faydalı olabilir.
Sadece odun külleri, çer çöp.
Ee, bak ısırgan diyorsun.
Heh.
Isırgan suyu diyorsun. Mantıklı geliyor. Doğanın çözümü gene doğada.
Evet. Vallahi bilmiyorum içinde ne var, azot mu var, ne varsa bitkinin eksiğini toprakta tamamlıyormuş o.
Duydum ya ben de geçen bir videolardan birinde denk geldim.
Hmm. Ne onu yaparız. Bahçelerde o ısırgan var.
Ha. Aynen dediğim gibi on tane verip de bir tanesini şey yiyecekse, hayvan yiyecekse varsın yesin.
Yani o kadar. Ellerinde.
Allah'ım şunun güzelliğine bak. Gel maviş kanat.
Azerbaycan kargaları.
Anne çok tatlı bu.
Nerede?
Hmm.
Bak yukarıda. Bir de şey gibi biliyor musun? İnsanlar hiç korkacak gibi değil. Sanki çok yakına geliyor.
Hayır yani alışacaklar gibi.
Bak aha.
Aa, geldi.
Yani sanki neredeyse şey alıştırsan evcilleşecek.
E işte karga demek ki.
Evin ağacımıza kondu.
Ha, yukarıda.
O da onların
Ona şans getirmeyi deniyor.
Kuzum ben şurada şey ot biçiyorum ya. Bak o aletin sesinden korkmuyor. Geliyor şuraya tahtanın üstüne konuyor dibime.
takip ediyordu.
Sürekli yukarıdan izliyor. <laughs> Sırılsıklam.
Allah Allah, oraya değmiş demek ki yandan çapraz yağmur değmiş.
Değmiş değmiş yandan yağmış yağmur.
Evet. Bu patatesleri ne yapacaksa kıyamıyorum da. Her tarafa çıkmış geçen senenin patatesleri.
E, dokunmayacağım şunlara.
Onları atacağım. Bu patates değil ki onlar.
Ha patates zannettim.
Yok canım sen de artık bismillah.
Bu patatesleri deyince
Şu tarafa at. O başka bitki. Ne oldu belirsiz bilmiyorum. Bunun muhakkak yeniyordur da biz bilmiyoruz. Kesin yeniyordur o.
hangi birini yiyeceğiz acaba?
Bilmiyorum ki. Bak şu bal, baldıran otu bak.
Hep ot yiyeceğiz bu gidişle.
Şu en tehlikeli zehirli otlardanmış.
Kim zehirlenmiş bununla?
Ee, ne bileyim Büyük İskender ne?
Büyük İskender.
<laughs> Bununla zehirlemişler. <laughs>
<laughs> Kamerada ne kadar çok yer gibi gözüküyor. Ya gerçi çok ama gene de gözüktüğü kadar büyük değil.
Eklemişler mi?
Evet.
Yine de yedi yüz elli sekiz yüz ne bileyim o ara vardı.
Bir dönüm.
Dönüm olmasa da.
Çiçekliğinle birlikte bir buçuk dönüm.
Dur bakayım neler varmış.
<laughs> Yine annemin to tohum şeyi çıktı ortaya. Hah.
Ne var?
Ve şey bamya.
Bamya. Hiç dikmeyeceğim onu, hiç güzel değil. Şunu bir aç bakayım. Bu ne?
Bu ne?
Aç.
Boncuk Ayşe.
Aç bakayım.
Vallahi boncuk Ayşe.
Sahi mi?
Ha.
Bakayım. Aa.
Boncuk Ayşe. Anne sen her yere boncuk Ayşe istifi yapmışsın ha.
Bak bu da boncuk Ayşe. Bak.
Bu nereden geldi acaba? Seviyorum.
Ankara'dan evvelki seneki. Bu iyi.
Şunu dikelim. Hem de bir sürü anne burası.
Bunu dikelim. Hı. Bak bu. Ne? Ya, yazar üstünde. Hangi kabak ama?
Şey kabaklardan, süs kabaklarından biri bu.
Hı. Bu. Bu da süs kabak.
O da süs kabağı.
Hayır.
Vallahi süs kabağı anne o.
Hı.
O ne?
Süs kabak turuncu.
Ha. Tamam, bundan dikelim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada bir tane yok bence. Çok mu var acaba?
Özgü bak burada dere, dereotu var.
Anne eski fiş çıktı içinden.
<laughs>
Bak okuyayım mı?
Ha.
İç ceviz yüz elli gram.
Ha.
on dört doksanmış.
Ne kadar ucuz. Bak şunları dökmeden yani patlattırma.
Aa.
Eski fiyatlar.
Vallahi bak ne zaman iki bin yirmi bir.
Edoş.
Fişe sarıp da koymuş.
Şu ne? Beyaz fasulye. Bunu boş ver. Şunlar Ezer'in şeyleri. Al.
Bu da şey mi? Kuru fasulyenin mi? Acaba?
Herhalde. Bak bu, şu ne?
Şu ne?
Bu normal kabak bence.
Değil.
Süs kabağı değil bu.
Dereotu.
Bak buna yazmamışım. Süs kabağı mı?
Vallahi süs kabağına benziyor annem.
Değil be.
Süs kabağı gibi hatırlıyorum ben bunu ya. Öbür şeyi çıkarttım mı sana?
Şunu. Şu normal kabak.
Süs kabağını çıkarttın mı diğerini? Dikecek mi onu?
Yok. Aşağı düşürmüşsün herhalde. Yok.
Boş ver.
Dikmeyeceğim. Var ya şey, iki üç tane dikeriz fazla değil kenara. Çıkardın mı?
Onu şey yapınca çıkarız.
O kabak dikeceğiz.
Ama iç kahveni de kalkayım.
Şunlar ne bir tanesini? Dereotu dökülmüş bak içinden. Öbürkü ne arkasındaki?
O da dereotu. Aa burada bir sürü şey var.
Değil. Ama yavaş bak döktürme, bu dereotu dökülmüş ama e, çevirme ters.
Tere mi? Tere.
Başka?
Roka.
Ha, rokamız varmış bak.
Hı.
Tamam, tohumlarımız dikeriz.
Dereotu. Sözde bugün iş yapmayacak.
Hava serin güzel olur. Bu bari çiçek tarafında yapmayalım, burada yapalım.
Ezom sen getirir misin? Önden eldiven.
Elektrik fişini getireceğim.
Fişi getireceğim.
Keseri getireceğim.
Keser bir de.
İki tane eldiven var orada. İkisini de getir.
Keser merdivenin dibinde. Eldivenler de çardakta olacak.
Elektrik fişini de al gel.
Fişi de biliyorsun zaten. Dün iyi yorulmuşum. Kollarım acıyor şu an.
Vallahi bu havada da ekilir. Bir de pışpışlarız. Bugünkü işimiz de bu olsun. Vakit kaybı olmasın yani, bir gün niye gidecek boşa? Yağmur yok, kar yok.
Marullar bir de dediğin gibi bu havada tutarsa tutar. Yoksa güneşte hemen boynunu büküyor.
Evet.
Güneşte ektiğin an günde iki sefer sulayacağım. Ölüyor burada. Ama şimdi serin havada bir sularız, yarın bir daha sularız derken tutar.
Şu şey
Zaten marul kaç tane? beş yüz tane dikecek değiliz ya. En fazla yüz tane olur.
<laughs> çok azmış anne. Yüz tane mi olur?
Yani
Ya bir de hepsi birlikte oluyor. Kim yiyecek o kadar marulu?
bilmiyorum ki. Bir heves yemyeşil olsun diye ekiyoruz işte. Her biri birer kilodan fazla olur.
Allah düştü.
Olur yani. Bırak, takma şimdi, takma.
Takma kızım.
Bırak oraya. Otur oraya.
Keser anneannene. Kız bir <laughs> yürümeyi unuttun.
Otur oraya.
Ne yaptın?
Terliklerin ucu şey geliyor.
Takılıp duruyor.
<laughs> Buranın iyi bir...
Ay ne kadar fos bu gençler anne be.
Yok be annem, bunlar var ya.
Vallahi bir iş yapmazlar.
Yemin ediyorum var ya, bir bahçe verseler, bir de ev verseler bunlar açlıktan ölür.
Aynen öyle ya.
Yapamazlar ki.
Fos.
Hiçbir şey hevesleri yok.
Hevesleri yok, hareket yok. Bakıyor. <laughs> Ters ters bakıyor.
Vallahi ben,
Yeni yalan mı söyledik?
ben erkenden evlendim. Hiç bilmiyordum bu işleri. Kaç sene gezdik gene bilmiyordum. Evde yaptığım birkaç çiçekten başka. E ne yapıyorsun? Öğreniyorsun. Mecbur olunca öğreniliyor. Bu bahçenin içinde olup da ekmemek mümkün mü? Bu kadar toprak dururken. Ne yapacaksın? Mecburen. Öğreneceksin.
Ne ben babamla odun kırardım ya.
Sen ne yaparsın?
Tulumba çekerdik. Kız sulama da yoktu o zaman, şey motor da yoktu. Tulumba çeke çeke
Motorumuz vardı kızım. Motoru hemen aldık o kuyuyu kazarken. Aldırdım ben. Ama şey yapmadı.
rahmetli babamın aksiliğinden. <laughs>
Çıkmaz bilmem ne diyerekten bağlattırmadı. Bir sene öyle yaptırdı.
Ay canına da acımıyordu ya. Ayaklarında şey çorap yok, ayakkabı yok. Çıplak ayakla çamurların içerisine gide gide elinde kovayla, taşıma suyla nasıl yapıyordu orayı ya?
Çok da bahçe yapıyordu.
Vallahi bak ya.
Ama şimdi öyle değil işte. Kolay işimiz. Tak şeyi, motor. O su gelsin, tamam.
Ezelnaz tak motoru hemen su gelsin.
<laughs> Öyle.
Tamam yap. Tabii o hale gelene kadar bir de bana soracaksın o iş.
Neyi? Ne hale?
Bellemesi, karık yapması, gübre atması.
Bellemesi karı ben bir kere olsun iyi kötü çapa makinesiyle sürdürüyorum. Onu yapmasam belleyeceğim.
Aa, çapa, ma çapa makinesi sadece şeyini alıyor anne.
Olsun. E gene de biraz koruyor, şey yapıyor. Azıcık havalandırıyor toprağı.
Sadece üstünün otunu alıyor ya. Doğru düzgün çapalanmıyor ki. Ya çapa şeyi yok. Tek keserin girdiği kadar girsin. Tek keser kadar da girmiyor ki onun kök şeyi ucu.
İnan ki üstünden sadece şöyle yalayıp geçiyor.
Ne yapacağız kızım? Buraya motor girdi mi?
Tozunu şeyini alıyor neyse, otunu alıyor.
Ya, ya çileğini ezer. En küçük motor da olsa. Ya gider orada naneni parçalar. Bir sene hatırlıyorum nane tümden gitmişti. Yeniden ürettim.
İşte biz, biz ekerken düşünmeden ekiyoruz da onunla. Ortalık yerde nanenin ne işi var?
Vallahi bilemiyorum.
Geçiş, tam geçiş yoluna şey ektim, çilek ektim.
Çileğin yeri iyi.
<laughs> Yeri iyi tamam da.
Tabii.
Geçiş yolunda ama. Hadi bakalım kalkalım. Şimdi nereye ne yapıyoruz? Sen söyle ben yapayım.
Keseri alacağım.
Keseri sen ama keserle sen yapacaksın.
Yok keseri al.
Belli. Heh.
Önce bir şey yap. Şuradan güzel güzel köklü sökelim.
Ben keserle sökemem. Ben belle sökeyim.
Belle sök ama.
Sen ayır. Eline eldiven giymesen ayır kırmadan.
Hı.
Eldivenle kırılıyor çünkü.
Bir şeyin içine koysak iyi olacak. Neyin içine acaba?
Neyin içine? Önden kova gelmesi lazım.
Kimse getirmez şimdi.
Benim şurada bir sevimli kızım var. O getirir mi acaba? <laughs> O ön tarafta bir tane kova
Nikos.
Beyaz bir yoğurt kovası gibi bir kova var ya.
var, beyaz. Yoğurt kovası.
Onu getir. Hı. Tamam.
Eldivenlerimi tak.
Kapat.
Niye kapatacağım? Ben onunla kalkacaktım. Niye öyle bir şey yapıyorsun anne sen şimdi?
Kapat.
Bugünlük benden bu kadar olsun. Artık gidelim. Yarın inşallah başka işlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Nanelerim, bugün diktiğim kabak tohumlarım. Sulamaları yaptım. Artık eve çıkıyorum. Havada bulandı. Hepinize iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Teşekkür ederim.